Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Ramazan-ı Şerif sohbetimizin dördüncü bölümünden kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Yine Günyetü't Talibinden okumaya devam edelim. İkinci bölüm Kur'an'ın inmeye, Kur'an-ı Kerim'in, Mushaf-ı Şerif'in inmeye başladığı ay. Allah Azze ve Celle, Estağfirullah, Bismillah, Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an, sadakallahu azim. Kur'an şehri Ramazan'da inmeye başlamıştır. Bakara suresi ayet yüz elli beş ayetinin açıklamasında Atiye bin el-Esved'in İbni Abbas radıyallahu anhumaya Allahu Teala inna enzelnâhu fi leyletin mübareke. Onu mübarek bir gecede indirdik buyurmuş. Halbuki Kur'an sair aylarda inmiştir. Nitekim Allahu Teala Hazretleri Estaizu billah Bismillah ve Kur'anen feraknâhu litekra'ehu alen-nâsi ale müksin. Sadakallahu azim. Kur'an'ı insanlara ağır ağır okuman için bölüm bölüm indirdik. İsra suresi ayet yüz altı buyurmuştur. O halde bunun tevili nedir diye sormuşlar. İbn Abbas radıyallahu anhuma Kur'an levh-i mahfuz ana kitaptan Ramazan'ın Kadir gecesinde bir defada sema dünyasındaki Beyt-i İzzet'e indirilmiştir. Sonra dünyasındaki Beyt-i sonra Cibril aleyhisselam oradan Kur'an ayet Kur'an'ı ayet ayet muhtelif vakitlerde Muhammed Aleyhisselam'a yirmi üç senede indirilmiştir. Daha önce de bahsetmiştik, Kur'an-ı Kerim Beraat gecesinde dünya sema, levh-i mahfuzdan dünya semasına indiriliyor. Ondan sonra Kadir gecesinde de Resulullah Efendimiz'e indirilmeye başlanıyor. Bunları unutmayalım inşallah. Hak Teala Hazretleri فَلَا اُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ sadakallahu azim. Hayır, hakikatler kafirlerin dedikleri gibi değildir. İşte yıldızların düştüğü yerlere ant ediyorum buyurmuştur diye cevap vermiştir. El-Vakıa suresi ayet yetmiş beş. Davud bin Ebi Hind Şabi'ye Şehru Ramazanellezî unzile fil Kur'an ayet hakkında sordum ve cennetin diğer zamanlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine Kur'an inmedi mi dedim. Şabi evet dedi, lakin Cibril aleyhisselam Muhammed aleyhisselam üzerine indireceği ayetleri Ramazan'da arz ederdi. Allahu Teala onlardan dilediğini tahkim eder, dilediğini tespit eder ve dilediğini nesih ve unutulurdu diye cevap verdi dedi. Burası çok önemli yani. Bak. Şabi, evet, lakin Cibril Aleyhisselam Muhammed Aleyhisselam üzerine indireceği ayetleri Ramazan'da arz ederdi. Şimdi Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede parça parça nazil oldu, indirildi. Demek ki Ramazan ayında indireceği ayetleri Ramazan ayında arz ederdi. Yani demek ki Ramazan ayında bu ayetler, Kur'an ayetleri Ramazan ayında böyle behemhal yıl yıl indirilmiş. Allah-u Teala da onlardan dilediğini tahkim eder, dilediğini tespit eder ve dilediğini nesih ve unuttururdu, unut, unutulurdu diye cevap verdi dedi. Semavi kitaplar ne zaman indi? Şahab bin el-Tarık Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'den rivayet edilen hadis-i şerifte semavi kitaplar deyince tabi diğer dört büyük semavi kitap veya suhuflar, sayfalar var. İbrahim Aleyhisselam'ın suhufu Şehr-i Ramazan'dan üç gece geçtikten sonra nazil oldu, indi. Tevrat Musa Aleyhisselam'a Şehr-i Ramazan'dan altı gece geçince nazil oldu. Zebur Davud Aleyhisselam'a Şehr-i Ramazan'dan on sekiz gece geçince nazil oldu. İncil İsa Aleyhisselam'a Şehr-i Ramazan'dan on üç gece geçince nazil oldu. Kur'an-ı Kerim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Şehr-i Ramazan'ın yirmi dördünde indirildi buyurulmuştur. Tabi bunda çeşitli şeyler, farklılıklar var. Yani bir rivayete göre Kur'an-ı Kerim Ramazan-ı Şerif'in on altıyı on yedinciye bağlayan gece, yani Bedir gecesinde, ki o, o Kadir gecesine denk geliyordu. İkra ayetleri Kalem suresindeki kalem değil, kalem değil. İkra ayetleri orada inme Ramazan-ı Şerif'in ya Bedir gecesinde on altıyı on yediye bağlayan gece inmeye başladı. Bir rivayete göre büyük bir büyük bir ihtimalle diyelim artık ona. Sonra Allah Azze ve Celle Kur'an'ın vasfında hüdel linnas, yani Kur'an insanları sapıklıktan doğruluğa yöneltir. Haram ve helal bildirir, hakkı batıldan temyiz eder, yani ayırır. Ve aralarındaki farkı açıklar buyurmuştur. Oruç için bilinmesi, uyulması gerekli olan Esaslar. Mübarek Ramazan'ın faziletlerinin tercümesinden şimdi oruca tekrar dönüş yaptı. Üstad Hazretleri Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyh. Mübarek Ramazan'ın faziletlerinin tercümesinden önce oruç için bilinmesi ve uyulması gerekli esasların tercümesini yapmamız gerekmektedir. Çünkü yüksek dereceli bir oruç için bu esasların mutlaka bilinmesi icap eder. Ramazan-ı Şerif sizden mübarek Ramazan'a kavuşan o ayın orucunu tutsun. Bakara suresi ayet yüz seksen beş ayeti kerimesi hükmünce her ergin Müslüman tutması vacip olan oruçtur. Ramazan-ı Şerif orucu. Bu maksatla önce Ramazan hilalini bizzat veya adil bir kimsenin şehadeti veya haberiyle tayin ve tespit etmek gerekir. Eğer hilal gözetlenme esnasında havanın bulutlu, sisli veya dumanlı olması sebebiyle görülmezse Şaban ayı otuza tamamlandıktan sonra oruca başlanmalıdır. Tabi artık şimdi teknoloji oldukça gelişti. Yani her şey hesaplandı. Yani hava bulutlu da olsa hilalin nereden gözükeceği, hangi saatte gözükeceği belli. Elhamdülillah. Ve kâlu elhamdülillahi lezî ezhebe ennel hazen inne rabbena legafurun şekur ve âhiru da'vâhum enilhamdülillahi rabbil âlemin.